Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mozaik pasta. Hazırlaması oldukça pratik. Sadece 3-4 dakikada hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli, nefis bir pasta oluyor. Yaz aylarına da çok yakışacak bir tarif. Şimdi hemen tarife geçelim. Bir paket kremayı cezveye alıyorum. Üzerine de bir çay bardağı süt ekliyorum. Krema ve sütü ocakta şöyle bir 4-5 dakika tutacağım. Kaynamasına gerek yok. Sadece bu şekilde sıcak olması yeterli. 200 gram kadar sütlü bitter çikolatanın üzerine ısıtmış olduğum krema süt karışımını ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Mozaik pastamın çikolatalı sosunu bu şekilde hazırlamış oluyorum. Çikolatalı sosu kenara aldıktan sonra kaba petibör bisküvileri ekliyorum. Ben bu şekilde küçük olanları kullandım. Normal pakette kullanacaksanız eğer 2 paket petibör bisküviyi ufalayıp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Hazırladığım çikolata sosu da bisküvilerin üzerine döküyorum. Mozaik pastanın içerisini istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ben fındık ekledim. Dilerseniz siz fıstık ekleyebilirsiniz, ceviz ekleyebilirsiniz. İçerisine kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz içini o şekilde hazırlayabilirsiniz. Fındığı ekledikten sonra da şöyle iyice karıştırıp tüm bisküvilerin çikolata sosuna bulanmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça pratik ve gerçekten çok lezzetli, tam bir yaz pastası oluyor. Baton kek kalıbımı streçledim. Hazırlamış olduğum harcı da kek kalıbına döküyorum. Ve şöyle güzelce bastırarak bisküvilerin tam oturmasını sağlıyorum. Kenar kısımlarını da streçleyeceğim. Ve buzlukta yaklaşık 3-4 saat kadar beklettikten sonra mozaik pastam hazır olmuş olacak. Dediğim gibi oldukça pratik bir tarif. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hazır. Buzlukta 2-3 saat dinlendikten sonra mozaik pastam hazır olmuş olacak. Evet, buzlukta dinlendirdim. Şimdi şöyle üzerindeki streç'i alıyorum.
Üzerinde tabii ki dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine çikolata rendeliyorum. Evde bulunan malzemelerle 5 dakikada kolayca bu pastayı hazırlayabiliyorsunuz. Üzerine de bu şekilde meyvelerle süsleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi mozaik pastam hazır. Oldukça kolay ve pratik bir şekilde hazırladım. Tarifimi denerseniz yorum kısmında mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada videoyu beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hemen yakından da şöyle bakalım. Oldukça lezzetli ve çok güzel bir tarif oldu. Gelecek tariflerde de görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.